Evet arkadaşlar, Siyah Beyaz kanalına hoş geldiniz. Ben Metin Tamer.
Ben de Ali Murat. Şu an benim evimdeyiz.
Yeni bir Minecraft videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda değişik şeyler yapacağız. Ali Murat bize tuzaklarla dolu bir nasıl söyleyeyim bir şey hazırlamış. Onu bize mantığını kısaca anlatacak arkadaşlar.
Şimdi girişini şu tarafta.
O ne la pembe pembe? <clears throat>
Ya o boş ver, o devrenin olduğu yer.
Ha devre he.
He, devrede yaptım. Arkadaşlar burada tabelalar falan koyacaktım. Hızlı koş falan ama ben koşacağım. Gördüğünüz gibi yanmadık.
Ok atıyor.
Hem ok hem de alev.
Ok atıyor arkadaşlar.
Anam anam ne oluyor?
Alevli ok atıyor.
Bismillah yanmayın.
Hay yanıyoruz. O ne lan? O şalter ne? He söylediğin.
He.
Evet.
Açıyoruz. Geri kapat. Bitti mi?
Ne bitti mi?
Metin videoyu 2 dakika dursursana.
Evet. Devam ediyoruz.
Yeniden girdik. Yanma. Hocam yanma.
Hocam
Kuserim. Kuserim.
gene baş.
Yeminle kuserim. Oh.
O ne lan?
Burada zehir falan vardı. Ben bunları sana attıracaktım ama atmadı.
Ne
Niye?
Neyse işte öyle olacaktı yani.
Ok vardı işte. Patlayan bilmem neler var.
Zehirlenecektik.
He.
Neler neler düşünüyor. Nasıl canisin sen? Evet. Buradan sonra
Şimdi o devreyi kapatırım Metin. Bir kafanı bir arkaya çevir.
dur videoyu da durdurayım. Ali Murat çok saçma şeyler yapıyor. Ya arkadaşlar kanalımın ismini bilmiyordum ya. Böyle bir şey olamaz.
Hı. Şimdi aç sen.
Yani kanalımın ismini bilmiyordum derken yani kanalımın nasıl söyleyeyim özel bir adı yok.
Geç arkana.
Metin Tamer koymuştum ama siyah beyazmış. Yani siyah beyaz. Bundan sonra siyah beyaz kanalına hoş geldiniz diye açacağım.
Ananı. Barışçıldaymış.
O yani güzel yani o bakımdan.
Barışçıldaymışım Metin.
<laughs> Ya.
Ben de diyorum niye olmuyor anasını satayım.
Zombi domuz adam. Kitsikalı.
Küçük mü?
Hey Murat, kitsikalı.
Arkadaşlar size Pınar Mınar demiştim. Onları da göstereceğim. Merak etmeyin.
Vallahi mı lan? Öyle mi demiştin?
Hı, yaptım yaptım.
Öyle bir şey mi demiştin la? Ben niye yaptım?
Evet. Metin. Survival'da olsaydı.
Dur dur neyse aç.
Şimdi.
Zombi domuz adama bir bakayım hele.
Şöyle bir şimdi
Tipine. Oha kılıç var elinde. Sen mi ayarladın lan onu?
Yo mal otomatik zaten.
Ne yazıyor? Dur dur. Tabelalarda ne yazıyor?
Dur bekle. Up.
Ne?
Up. Ananı.
Gerizekalı diğer tabelada ne yazıyor?
Siyah yak.
Siyah yünleri yak. Niye?
Yem.
Bakalım siyah yünlerini yakınca ne oluyormuş bakalım.
Arkada bir sürpriz vardı.
Yak bakalım.
Bismillah. <clears throat> Hadi bakalım. Yanmıyor. O da dilime dolaştı. Yeter. Bakalım sürpriz neymiş. Yarasalar malasalar çıktı. Hep yarasalar yandı. Ve bu muydu sürpriz?
Ananı yok lan, bu değil oğlum. Bekle. Heh. Girdik. Şimdi. Bak bakayım burada ne yazıyor.
Ne? Bitti.
<laughs>
Küfür yazmış gerizekalı. Okuyamamışsınızdır inşallah. Bitti. Bu muydu lan sürpriz? Neyse.
Oo, hocam. Durun lan. Buna o kadar uğraştım lan.
Neyse ya, boşver.
Dur oğlum bari buraya yanmasın lan.
Evet. Şimdi videoyu kapatacağım. Birkaç bir uğraşlar falan filan bir şey.
Ve Pınar falan yapacağız. Pınar göstereyim.
Ha, onu göstersin de kapatayım.
Yok. İlk önce kapat şuraları bir yapayım ondan sonra.
Tamam. Evet arkadaşlar, bir de benim saçma yapmaya çalıştığım bir şey vardı. Onu göstereceğim.
Buradan zombiler geçemiyor.
Evet ya, biliyorsunuzdur ama biz yine de gösterelim. Taş basamak. Taş basamak nerede? Basamak.
Aha kur.
Bu mu? Ha, bu.
Ha.
Evet. Mantığımız şu arkadaşlar. Zombilerin geçememesi için bir yer. Neyse.
Ne başındayız.
Taş basamakları şuraya. O zaman ayarlar.
Kolay.
Normal değil. Tamam. Oynadı. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Tek 0. Bekleyin. Niye koyamıyorum?
Niye ta oraya koyuyorsun ki Metin? Metin bana ver, bana.
Nereye koy? Ay!
Bana ver, bana.
Telefon düştü.
Allah. Ha tamam.
Çabuk la. Şimdi bir yer.
Ana ne bebek zombi.
Geri zekalı. Ha bak.
Ha o da geçemiyor.
Arkadaşlar. Aa lan o geçiyor.
Geçti.
Aa!
Ölecek. Ananı ölme.
Öleceğiz.
Yürü git lan.
Allah! Kapıyı açma da.
Yok kapıyı açma. Vay yürü git ya.
Yürü git lan. Oğlum elimize elmas kılıç almayı unuttuk lan.
Lan.
Veriyordum ben elimize elmas kılıç.
Elimize. Ha.
Of, bayağı canımız gitti.
Abu.
Tep yap. Tep o kadar olur. Heh. Elmas kılıç.
Oh.
Çabuk çabuk.
Bir tane Allah.
Yok la bayağı al.
He.
Birkaç tane. Tamam yeter.
6 tane bize yeter.
Elmas kılıç al şuradan hadi hızlı hızlı.
Şimdi.
Evet tep 0.
He.
Tep boşluk 0. Lan çift 0 yaptık. Ay zombilere bak.
Gel. Şşt, şşt, şşt.
Bak bak. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın geliyorlar. 2 tane zombi. Sen dur koyma.
Hello, hello.
3 tane hatta. Ve gelemiyorlar.
Hello.
Bunun sebebi arkadaşlar bir arkadaştan öğrendim ben. Bir arkadaştan öğrendim. Açıklayayım. Söyleyeyim. Zombiler gerizekalı içeri soktu.
Geliyormuş.
Zombiler şeye geç şeye. Tap boşluk bir. Zombiler bir tane şeyi yani şu taş basamakları koyduğu oraya şey olarak algılıyor. Gösterme sakın yukarıdakini. Bir şey olarak algılıyor. O taş basamakları bir tane basamak olarak algılıyor ve orada bir boşluk basamak, bir basamak boşluk olduğunu sanıyorlar. Biz oradan geçemeyiz diyorlar ve geçemiyorlar. Şimdi
Metin, o senin yaptığın
tamam.
daha güzel.
Biraz değiştirmiş. Ver bir. Ver, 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 bir ver.
Bekle.
Benim yaptığımı bana vermiyor.
Evet, Metin değiştirdim tamam.
Oğlum bir ver dedik, bir ver. Allah Allah.
Onu gösterek lan.
Ne yapacaksa. Ne yazdın? İnanmıyorsan dene gör. Şunu niye kırdın gerizekalı?
Ben kırmadım.
Neyse. Ne? Ha söyle. Ha, şey var burada.
Ne?
Ana.
Ya Metin aklına edeyim oğlum ya.
Oynamayı unuttuk neyse.
Heh, arkadaşlar bildiğiniz gibi ışık taşı çapraz verebiliyor.
İletiyor. Ben çok saçma bir şey yaptım.
Çapraz iletebiliyor. Böyle yaptığımızda
Yaratık. Ona Ali Murat biraz bir şeyler eklemiş falan filan.
ayarlar sonra bakalım.
Barışçıl.
Bakın gördüğünüz gibi çapraz ilettiği için bunu böyle yaptığım an buraya fırlatıyor oklarımızı.
Fırlatıcı. Vay. Güzel yapmış.
Böyle güzel bir şey.
Neyse saçmaydı.
Bura benim tarım, hem tarım hem de
Pınar. Orayı kır lan, oradan bahçeye insin.
mal zaten bahçeye iniyor. Bak.
Nasıl iniyor?
Bildiğim.
Aa, Allah Allah.
Böyle benim tarım yerim var. Hem de bura pınar akıyor.
Güzel yapmış gene.
Şimdi size şurayı göstereceğim. Bura ya dörtle akan yer gibi bir şey. Şu pressure plate'ler işte bura yalancıktan çalışsın diye koydum. Bunlara bakınca uzayı görebiliyoruz.
Ne amaç?
Bakın uzay.
Ha.
O da onun bir yani pressure plate'de böyle koyunca bir mesafeden böyle bakınca görebiliyor.
Onu nasıl yaptın lan? Kısaca anlat. Gerizekalı anlat yapını, mantığını anlat diyorum, sen basınca görebiliyorsun diyor.
Mantığı yok. Bildiğimiz.
Mantıksız bir şey.
Bak.
Çok mantıksız.
Şeydeki gibi bir tane modlu bak gibi bir şey ona benzer.
Bug gibi bir şey ya, boş ver.
Böyle bir yer yaptım işte şöyle. Bayağı bir uğraştım yalnız ben bunlara. Bir şey daha yapmıştım.
1.7 ona geçecek Steve'i özledim.
Neredeydi? Tamam bekle.
Steve, adını yediğim Steve.
Bura değil.
Hiç karakterlerin hiçbirini ısınamadım. Bir tek Steve'i seviyorum var ya.
Bir orayı bir de orayı yapmıştım. Evet.
Niyeyse arkadaşlar Steve'e can kurban ya.
Daha bir yere yapmadım.
Diğer karakterlerin tipini görseniz var ya.
Valla şimdi oynadığımız şey kız. Ama biz de ne yapalım? Canımıza sağlık.
Canınıza sağlık.
Canımız sağ olsun.
Sağlık etsin. Senin dilin ne la?
Ne bambilam Arapça.
Arapça.
Ne Arapça.
Ay. Hızlı hızlı. Sandık havada kalmış. Ben biraz çatlağım da.
Zaten bu sandığı açamaz. Bu sandıkta bunlar vardı.
Ben biraz çatlağım da arkadaşlar, kusura bakmayın.
Biraz Metin bugün de kafa yedi.
Yo, bugün özellikle ki hep böyle mi?
Çünkü çok mantıklı.
Ama tribe girdim bu aralar. Ne tribi ben de bilmiyorum. Belki görürsünüz. Bir şeylerin tribine girdim ama ben de çözemedim neyin tribi olduğunu.
Ana yumurtalar akmamış, görüyor musun? Ne güzel.
Ama bir şey deneyeceğim lan. Durdursana. Dur, bırak bir videoyu versene.
Hı?
Evet arkadaşlar, bir arkadaşım icadından türettiğim aklımca ama hiç denemediğim bir şeyi şimdi deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Olmayı.
Bunu daha kolay. Bunlar fışkıracak.
Hayır. Arkadaş alttaki tahtayı kırıyor. Tavuklar aşağı düşüyor. Ben şöyle bir şey yapacağım. Çakmak neredeydi acı?
Aletler peki balta göstermiyor.
Heh. Belki çoğunuz anladınız ama.
Onu yanacak tavuklar.
Ha! Kırdık yanlışlıkla, neyse. Bir daha yapalım.
Bu mudur?
Yani arkadaşın icadı buydu.
Ne işe yarıyor?
Ne bileyim oğlum. İşte bir işe yaramadığı için ben de ondan bir şey türettim.
Metin kılıç al da şunları bir öldür ya.
Niye?
Oğlum dünya kirleniyor. Pis tavuklar yüzünden. Bu oyunda tavuğun hiçbir önemi yok.
Hepsini nasıl öldüreceğiz şimdi? Of ya, yanlışlıkla kırmasaydım keşke. Videoyu durdurayım bari.
Hı. Ne?
Ya gene düştüler hay. Of ya, ben yanarlar diye düşünmüştüm ya.
Heh. Bekle bekle.
Gelin lan buraya. Yanın lan. Yanın sana lan.
Sizin ben şimdi yapacağımı biliyorum var ya. Çok acımasız olacak.
Allah da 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 al al.
Aa, halde getirdi.
Allah, Metin ne yapıyor?
Ölsünler. Tavuklar ben
Dünyamı lav kaplı amına koyayım.
oğlum ne örek? Bak güzel olur. Geceleri aydınlatır falan filan.
Ya git.
Tavuklar ölmedi. Tavuklar.
Metin dünyayı siktin amına koyayım ya. Ben bu dünyayı sileceğim.
Niye?
İşte.
Odun da yanıyor lan. Yanma. Silme silme, tamam tamam. Özür dilerim abi. Abi alimurat beni affedebilecek mi lan?
Affederim de ben gene de silerim.
Yok yok oğlum bu güzel duruyor baksana.
Oğlum dünya sikildi ya.
Hayır mal güzel duruyor gene de baksana, gece gece aydınlatır mal.
Ama benim için durmuyor.
Alimurat. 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 Alimurat.
He. Para zaten dünya zaten sikerim koyuyor.
Evlerin hep gidecek. Tamam bari şöyle bir şey yapak.
Gitsin zaten siliyor.
Bari zaten sileceksin madem. Tavukları da şöyle şey yapak. Anne yanıyor. Gelin bakalım tavuklar. Tavukulay, tavukulay, tavukulay. Tavukulay, tavukulay, tavukulay. Kalın yapacağım.
Hatta yeni dünya açmayacağım.
Niye? Ne yapacaksın ya?
Yeni dünya var zaten.
Var mı?
Hı.
İyi ki açmışsın o zaman onu.
Metin niye böyle yapıyorsun ki?
Ölsünler.
Metin ta buraya kadar lav mı gelecek?
Ne bileyim oğlum.
Benim anlamadım, sen niye yukarı doğru tahta yapıp böyle yapıyorsun?
Ya oğlum bir şey denedim olmadı. Ne yani?
Şumal tavuk.
Hala için sağ ol.
Şöyle.
Hay denemez olaydım. Bir şey denedim olmadı da.
Ha, geri zekalı tavuk. Lavlar içinde yarrağa dön. Şurayı da. Oh, ataşa ver ah.
Alimurat bana sinirlendi, milleti küfrediyor.
Hıy, tavuk.
Tavuk.
Osuruklu tavuk al. Evimizi yakacağım.
Pis köylüler.
Murat abi YF'nin garibanın evini yaktım diye bir şey var ya.
He, o videoyu izledim.
Ona benzedi. Ben izlemedim la, çok saçma geldi.
Ben izledim.
Evi yakıyor sadece bildiğin.
Ev patlatıyor.
Olsun.
Hem yakıyor hem de patlatıyor TNT.
Ama amaçsız bir video. O yüzden izlemedim. Geliyor dünyayı. Ay bak kanka, benim yüzümden dünyan gitti la. Özür dilerim ya.
Ya boş ver kanka. Varsayılan da oynayacağım kardeş ya.
Biraz durdurayım da videoyu. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar bir yer bulduk. Bu ne lan? Of, cennete mi düştük lan?
1.8'in yeni gelen yerleri.
Öldükçe cennete mi düştük oğlum oyunda?
1.8'in yeni gelen yerleri arkadaşlar. Buraları size göstermeyi unutmayın.
1.8'in 1.8'in evet.
Hı hı.
Arkadaşlar 1.8 1 çıktı. 1.8'den neredeyse hiç mi hiç farkı yok.
Mal zaten aynı.
Bildiğimiz 1.8. Ha 1.8 ha 1.8 1.
Bunlar yün.
Ha. Günden cennet.
Ha yok değil yün değil.
Ne ya?
Değil şey granit falan yeni gelen.
Neyse işte. Ha, granitten cennet. Evet oğlum, buraya ne ev yapılır? Şuraya yapsana oğlum evini.
Metin görmüyor musun oğlum? Her taraf böyle.
Bence yap. Oraya yap evini.
Oyun kastı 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 abo.
İn aşağı.
Dur.
Oha.
Harita yüklenmiyor bekle.
La yüklensin yüklensin, boş ver. Sen in aşağı.
Oyun dondu Metin, inemiyorum.
Tamam o zaman biraz durdurayım. Alimurat şimdi bir ev yaptı. Dümdüz çatısını boş verdi. Yani yapmadı.
Çatını ben yapacağım.
Sonra yapar. Bir göstersene havalan böyle şöyle dıştan bir göster.
Şöyle bir.
Evet. Çatısız. Çatısını.
Yani çatıyı yapacağım, ben çatıyı çok güzel yaptım. Şöyle iki kapı bıraktım.
Sonra yaparsın onu. Ona ne yapacaksın şimdi? Elindekini.
Ya elimdekini şimdi size sığınak yapmayı göstereyim.
Sen o zaman durdur.
<clears throat> O lavlu falan değil. Ne şöyle. Dur lan şey.
Bir dakika elimi çekeyim.
Şöyle.
İnşallah yeterince kısa olur. Videoyu YouTube'a koyabiliriz. Hızlı yap da.
Hı.
Bunu yapak kapatak lan.
Tamam. Şöyle. Şöyle. Şöyle yapıyor.
Buradan zombiler falan hiçbir şey giremiyor.
Hakikaten mi lan?
He, giremiyorlar.
Oo, güzelmiş.
Tabii onun ben güzel yöntemleri var. Bir cam da ekleyebileceğim. Cam ekleyeyim ya, değil mi?
Ekle ekle.
Cam, hatta ben şu girişi ekleyeyim. O da nasıl olacak derseniz.
Of, şu anda çok daha güzel oldu. Yakınlaştırdım çünkü.
Hı hı.
İyice yakınlaştırdım.
Hı hı. Şöyle. Hatta çekeyim yeter zaten. Hiç çek. Hı. Hı. Yerleştir. Buraya zombi falan hiçbir şey giremiyor arkadaşlar. Bu da benim yöntem. Ama bayağı bir güzel.
Neyse. Evet. <clears throat> Uzaklaştırayım.
Şurada orman ağacı kapısı.
Evet. Ha, onu da koy. Koy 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 koy.
Ya böyle bir şey. Garip böyle cam yok.
Evet arkadaşlar. Siyah Beyaz kanalından biraz saçma gibi de olsa bir video çektik.
Hı hı. Evet.
Ben Metin.
Ben de Alimurat.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bunu sürekli söylüyoruz ama gerçekten doğru. Yani.
Hı hı.
Neyse. Saçmalamayalım daha çok daha fazla.
Hı. Evet.
Kapatalım videoyu. Sizlerle bir dahaki siyah beyaz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Nasıl kapanıyordu?